Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl bölüm 10. Bu sefer benimle oynamasan da olur zaten. Çünkü önceki bölümde benimle oynamıştın. Evet, seninle oynamıştık Sugik. Bugün başka bir karakterle oynasak mı ya? Hiç oynamadığımız. Mortis'le oynayalım. Merhaba. Merhaba merhaba. Ula oğlum sen ne yapacaksın küreği arkanda? Valla mezarlık falan kazıyorum ben öyle. Ya bırak mezarlığı, gel bizim burada bir tane lahmacuncu var, orada çalış. Yok ben lahmacun sevmiyorum, bana dokunuyor. Ya lahmacun sana niye dokunuyor? Lahmacundan daha iyi yemek mi var? Valla bilmiyorum ben ya. Bana kötü geliyor. Tamam tamam. Bak o küreği, bak kaybedersen o küreği sana sokarım. Ne diyorsun lan sen? Tamam bak. Kötü oynuyorum ama iyi oynamaya başlayacağım inşallah. Şu ana kadar 2 bölüm kazandık. Birincisinde bir keresinde ikinci olduk. Bir diğerinde de Frank'le birinci olduk. Dynamite geliyor. Au! Au! Ne bağırıyorsun Mortis? Ya gitsene. Aa! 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 Ne bağırıyorsun Mortis, ne bağırıyorsun? Aa! Ula oğlum bağırtma beni, delirtme bak. Bekliyor. Au! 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 Ula oğlum bağırma diyor sana, kulağımı patlattın. Tamam ya. Ay gelme gelme. Git lan. Aa! Mortis ben sana ne demiştim? Kaybedersen o küreği sana sokacağım. Neyse. Ama sen nerede? En azından 5. olduk, ne var ya? 5. olduk da ne yapacaksın sen 5. olmamızı? Puh, Allah seni ne etme ya. Bir daha seninle oynarsan Allah benim belamı vermesin. Bak öyle deme, bak kürekle kafana vururum ha. Tamam ya. Arkadaşlar 10. bölümde böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.